İsveçli futbolcu Stefan Schwarz bin dokuz yüz doksan dokuz yazında Valencia'dan Sunderland'e transfer olduğunda kontratında ilginç bir madde yer alıyordu. Bu maddeye göre Schwarz sözleşme süresince nokta nokta, şimdi maddeleri e, siz bileceksiniz. Şıklardan biri madde.
Şıksız tahmin edebilir miyim?
Şıksız tahmin etme.
Uçağa binmeyecekti.
E, hayır.
Gibi bir şey çıksa güzel olurdu yani.
Delgado.
A. Maçlara renkli kramponla çıkmayacaktı. B. Bir kayak merkezinin iki yüz metre yakınında bulunmayacaktı.
Neler oluyor ya?
C. Uzay seyahatine çıkmayacaktı. D. Sezon içerisinde doksan kiloyu geçmeyecekti. Şıkları bir daha.
Bence de.
Uzay seyahatine çıkmayacaktı.
Ya her bilinçli birey buna uzay seyahatine çıkmayacak diye cevap verir.
Okey.
Mantıklı cevap vereceğiz mi gerçekten? Çünkü soru hiç öyle bir soru değil yani
Tabii tabii.
<laughs> Bu istenmiyor belli ki burada.
cevap mı? <laughs>
Mantıklı cevabı verdi Umut ve e, elendi.
Elendi. <laughs>
Yani renkli krampondur o zaman, ne olacak abi?
Hayır, siz bildiniz ikiniz ya, değiştirmeyin.
Uzay yolculuğuna gitmeyecek mi?
Uzay seyahatine çıkmayacaktı.
Çünkü şuradan düşündüm mantıklı. iki bin muhabbeti var ya, milenyum bilmem ne falan. Kesin o ara öyle bir paket vardır.
Aman yarabbim ya.
Uzaya çıkacağız, zart zurt falan.
Abi inanılmaz, inanılmaz teoriler gerçekten.